Then I'm the macho like Randy. The chopper go out to the granny. This nigga pull up your bandit. All the killers understand me. I got broads in Atlanta. Twisted the
Hepinize merhaba arkadaşlar, bu güzel birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün tekrardan Car Parking oynuyoruz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi niyeyse çekesim geldi. Anan çarp amına koydum. Hemen çarpıyor zaten. Şu uzun farları da yaksak mı? Far yakılmıyor lan. Farlar yok oldu, al işte. Lan oğlum. Farlar yok oldu, neyse. Bu arada yeni Subaru yaptım. Güzel olmuş, bir yorumlara yazın. Aa, bu. Şimdi ben Subaru'mu göstereceğim ama bir şartla. Klip çekeyim mi lan? Hadi klip gelsin.
Yükseklerdeyim yine ben. Değişim dolu yaşasak benden. Hayatı üstüme feshederken hiç poz vermem. Ortama takılırım erkenden. Elini tutmam için daha erken. Seni bulmam için zaman vermem. Soyadımla sana eşlik edeceksen lütfen lütfen. Cam bardağı.
Evet, gördüğünüz gibi klibimiz de böyleydi. Nasıl olmuş yorumlara yazın. Arabamda yani güzel olmuşsa yorumlara yazın. Şuralara böyle nos falan eklerim. Subaru Supreme falan. Plaka yaptım. Şuraya Subaru yazısı, şuraya da 07V 0 V 0.7 V konuşamadım ama. Ondan sonra şuraya bir tane plaka ekledim gördüğünüz gibi. Sonra yanda bakın şu arkada Subaru Supreme yazıyor. Bir tane öyle bir yazı ekledim. Sonra şu altta Sevdam yazıyor. Ne alaka bilmiyorum. Sonra şurada gördüğünüz gibi Subaru 360 var. Neden öyle bir şey koydum bilmiyorum. Güzel durdu öyle. Şu arabayı da bir tamir edeyim ama. Yamulmuş, dökülmüş ama. Sonra şurada bir tane NOS yazısı var gördüğünüz gibi. Sonra şurada bir tane Toyota Tres yazısı var. Ön tamponu siyah yapasım geldi. Güzel oldu. Bu yanında böyle. Gördüğünüz gibi Subaru falan var. Bir de şurada logo var. Tabii gözükmüyor. Biraz şöyle döneyim. Ha, gördüğünüz gibi logo. Biraz kötü yapmış olabilirim, olsun ama. Yani şu an Subaru logosunu ekranda görüyorsunuz. Şunla şunu takaslasak hangisi kazanır? Tabii ki de ekrandaki kazanır. Neyse. Bugün ne yapacağız Car Parking'de? Siz başlıktan gördünüz. Ben şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Subaru Drift ayarı. Hatta yok lan, ne alaka. Şu an siz başta görüyorsunuz videonun ne olduğunu ama ben şu an daha videodan ne çektiğimi bulamadım. Ne çekeceğimi. Bugün yeni güncelleme hakkında konuşacağım. Şaka yaptım, bu yok bilmiyorum. Zox falan izliyorum da bilmiyorum. King Run nasıl kazan? Yok. Bilinmeyen özellikler. Buldum buldum. Bilinmeyen özellikler. Şimdi arkadaşlar o zaman birinci özelliğimize geçelim.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Şimdi arkadaşlar birinci özelliğimiz için efsane bir yere gideceğiz. Bakın. Bu özellik bilinmeyen özellikler. Çok iyi bir özellik. Neydi lan?
He tamam. Arkadaşlar. Lan oğlum bir dakika, body kitler kırılmıyor muydu? Neyse siktir et. Arkadaşlar bu özellik efsane bir şey. Bir de oyuna gelmesi gereken bir şey. Şimdi bakın şu an insanları açacağım ama oyun kasar diye açmıyorum. Arkadaşlar insanları açtığınızda fark ederseniz insanlar böyle yok yok ben yapmam böyle bir şeyler böyle elini bir şey bak göstereceğim arkadaşlar bir dakika. Şimdi Fener'de oluyorlar en çok. Bunu da biliyorsunuzdur. En fazla insan Fener'de oluyor. Orası güzel olduğu için. Yok burası Paris'te aman abi. Ananın anan. Oğlum çarpma çarpma çarpma. Driftle çıkıyoruz tabii ki de. Yoksa başka şey mi olur yani? Şimdi bakın buradaki insan neredesiniz ama ha? Arkadaşlar bakın. İnsanlar bakın konuşunca bakın. Böyle ha bakın arkadaşlar bak. Bak gördünüz mü? Bak bilmem gibi bir şey yapıyor bak. Bak gidecek şimdi bak illaki biri yapar. Burada telefonu var. Aa bak bak arkadaşlar yapıyor. Bak, öbürü de ben bilmem ya bir şey falan yaptı. Böyle bunları yapıyorlar işte muhabbet ederken ve bunlar ama bizde yok yani. Bizim dans etmede yok gördüğünüz gibi. Bizim sadece şurada 4 tane seçeneğimiz var. Biz ki yaramıyor bunlarda. Dans etme falan. Öyle işte, o zaman öbür hilemize geçelim. Öbür hilemizde arkadaşlar çok güzel bir hile. Ananı çarpma çarpma. Arkadaşlar oyunda
Fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down.
evet arkadaşlar öbür bilinmeyen özelliğimize geçtik. Şimdi arkadaşlar öbür bilinmeyen özelliğimiz için ona yapmamıza bakın. Öbür özelliğimiz arkadaşlar oyunda Game Guardian yani GG olmadan Chrome yapabiliyoruz. Şimdi bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim ama böyle yani direkt gerçek Chrome olmuyor da. Bakın hemen garaja girip göstereyim. Şöyle girdim gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar herhangi bir tane arabayı alıyorsunuz bakın. Ne gelirse şuradan. Bu geldi. Sike yaramıyor. Neyse hemen şöyle bunu bir krom yapalım. Arkadaşlar şuradakini buradaki var ya ilk car diye yazıyor. Bunu en son çekiyoruz. Ve siyah yapıyoruz arabayı. Gördüğünüz oka basıyorsunuz. Ekranda zoomlamışımdır. Ona basınca arkadaşlar bunu da en çok çeviriyorsunuz ve kromunuzu hangi renk olacak onu seçiyorsunuz. Mesela şöyle bir koyu mavi güzel. Öbürüne geçiyorsunuz ve arkadaşlar bunu da istediğiniz bir renk yapıyorsunuz. İsterseniz siyah, isterseniz başka renkler falan. Mesela şöyle mor yapsak ne olur?
Bakalım bakın. Şöyle evet, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi garajdan çıkınca abi bu ne bok gibi diye dersiniz. Arkadaşlar bu oyuna girdiğinizde tekrardan düzeliyor. Yani böyle kötü gözükmüyor. Ama bakın daha böyle güzel istiyorsanız şunu var ya arkadaşlar, bunu yarıya indirin. Gördüğünüz gibi böyle daha güzel bir krom oluyor. İstediğiniz renk yapabilirsiniz kromları. Bunu da şöyle bir açık mavi. Oy, yeşil güzel oldu. Öbürünü de şöyle koyu mavi yok. Koyu mavi lan. Bak güzel oldu mesela. Hem böyle hem de böyle. Onunu sikeyim. Abi arabanın rengine bakın. Güzel oldu valla. Neyse böyle dursun. Bunu ben sonra modifiye ederim. Hemen şimdi öbür bilinmeyen özelliğimize geçelim. Şimdi arkadaşlar öbür bilinmeyen özelliğimiz tekrardan garajdan. Hemen arkadaşlar bu arabayı alıyorsunuz. Aslında bu arabanın içinin simsiyah olduğunu biliyor musunuz? İçi bildiğiniz çok yani full simsiyah. Yalnız bu araba niye böyle kirli? Ne böyle lan? Neyse hemen şöyle giriyorsunuz bakın. Buradan tampon çıkartılıyor. Ananı sikeyim. Ne body kitler gelmiş lan. Şunlara bak. Neyse. Bunu çıkartılıyor mu? Yok. Bu da çıkartılmıyor. Hemen bakın tamponu basıyoruz yine buna. Çıkarta basıyoruz. Gördüğünüz gibi araba aslında simsiyah. Sonra geliyoruz. Lan. Yok. Oy. Oğlum bunlar ne body kitler. Ananı satayım. Ne güzeller lan. Gördüğünüz gibi ananı. Arkadaşlar ben bunu modifiye edip geleceğim. Yaptım geldim, gördüğünüz gibi efsane oldu. Neyse bu bilinmeyen özelliğimizde böyle yalnız tekerlekleri değiştirmeyi unutmuşum. Yok unutmamışım kardeş. Şaka yaptım. Neyse hemen şimdi böyle yaptık. Neyse o zaman öbür bilinmeyen şeyimize geçelim.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Şimdi arkadaşlar öbür bilinmeyen özelliğimiz tekrar bu arabada. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz. Abi bu özelliği herkes biliyor. Bu zaten bir oyunun özelliği diyeceksiniz. Ama bunu bazı kişiler bilmiyor. Gerçekten bilmiyorlar. Sadece siz bileceksiniz diye bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bu arabadaki body kitler bazı arabalarda da oluyor. Onları da göstereceğim. Şu body kitler gördüğünüz gibi. Bunun şu ışıklı böyle şeyleri, bunun rengini değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ben genellikle ya açık mavi ya siyah ya da beyaz kullanıyorum. Aslında beyaz güzelmiş ha. Neyse açık mavi. Hatta renkli ışık yapak lan, yeşil yapalım. Ondan sonra bakın öbürü, şunları da değiştirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Bakın şu. Şurada yeşil yapalım şöyle. Böyle rengini değiştirebiliyoruz. Bir de şu arabada var lan oğlum, çık çık. Heh. Şu favorilerden seçeceğim hemen. Bu arabada da var. Bakın şu üstündeki şeyi değiştirebiliyoruz rengini.
Bakın şu. Gördüğünüz gibi rengini değiştirebiliyoruz. Bunu gerçekten bilmeyen arkadaşlarımız var. Hatta şurada da var. Araba nerede amına koyayım? Araba nerede lan? Ve arkadaşlar bu arabada da var. Ve arkadaşlar üstündeki şeyi değiştirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben krom yapmışım. Şu an kromda duruyor. Hatta bakın şöyle göstereyim. Lan! Oğlum body kitler yok lan. Ne oluyor amına koyayım? Gördüğünüz gibi neyse bunun rengini değiştirebiliyoruz. Hadi o zaman öbür bilinmeyen şeyimize geçelim. Şimdi arkadaşlar öbür bilinmeyen şeyimiz için Home 1'e gelmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar bu hileyi ben gösterdim bilmiyorum ama galiba gösterdim. Bu haritada arkadaşlar bütün, yani Home 1'de bütün camlarda çok korkunç bir şeyler var. Gördüğünüz gibi şunlar falan var. Bakın şunlara bakın. Şunlar var böyle. Bakın öbür camlarda da var. Gördüğünüz gibi öbür camlarda şöyle korkunç şeyler. Bakın bu camda da var. Bir şey var, görüyor musunuz? Eli şöyle bir şey yapmış, bir şey tutuyor sanki. Bak gördünüz mü? Bakın burada daha aydınlık. Gördüğünüz gibi. Bir şey var yani bu evlerde korkunç. Ve bu bütün evlerde var arkadaşlar. Yani hiç korkmayın. Tek bu evde bu eve yaklaşmayın demeyin. Bütün evlerde var bu Home 1'de. Yani hiç ama telaşlanmayın falan yani. Bir şey yok yani abi, adam koymuş mu koymuş öyle bir fotoğraf. Neyse o zaman öbür hilemize geçelim. Arkadaşlar öbür bilinmeyen şeyimize geçtik. Arkadaşlar bu hileyi bütün car parking videolarında gösterdim ben. Yok, bazılarını göstermedim. Ama neredeyse yarısını gösterdim, yarısından fazlasını da yine gösteririm. Çünkü eski videolarımızı izlemiyorlar. Böyle yeni attığım videoları izliyorlar. O yüzden şu anda yine bunu çekiyorum. Arkadaşlar oyunda olan herhangi bir, bakın herhangi bir golf alıyorsunuz. Oyunda 3 tane golf var. Şu an hatta ekranda fotoğraflarını görüyorsunuz. Bunlar bu 3 golften birini alabilirsiniz. Ben şu anlık bunu aldım. Sadece arkadaşlar o arabayı aldınız ya. Sadece ama sadece 40 binlik motoru alın. Başka hiçbir şey yapmayın gerçekten. Şimdi 40 binlik motor alıp bu tamirciye geldiniz. Bakın haritanın şurasında gördüğünüz fenerin girişinde orada. Buraya arkadaşlar çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu sizi kaldıran şeye geliyorsunuz yani.
Tövbe estağfirullah.
Yani buraya geliyorsunuz işte. Sonra bu arabayı kaldırdınız. Ondan sonra arabayı M'ye alıyorsunuz. Şu D var ya. Onun bakın M'ye aldım. Sonra şu artı butonuna sürekli sürekli basıyoruz gördüğünüz gibi. Aşağı düşen bakın 3, 4, 5, 6, 7 gördüğünüz gibi çıktı 7'ye kadar. Şimdi arkadaşlar 7'deyken gazı fullüyoruz. Bakın ibrenin 8 sayısı var ya, oraya kadar gelmesini bekliyoruz.
Ve geldi gördüğünüz gibi. Geldikten sonra bakın asla elinizi çekmeden hızlıca D, N, M ve ondan sonra tekrar artı butonuna sürekli ananı sikim olmadı. Arkadaşlar bir dakika, ben bir daha yapacağım. Hemen D, N, M. Hemen artıya basıyorum ve oldu gördüğünüz gibi ibre hiç oynamaması lazım. Ve şimdi yola basıyoruz. 3, 2, 1. Ve gördüğünüz gibi şu an araba çıldırdı. İbreyi görüyorsunuz. 8, 86 milyonla falan gidiyorum. Şu an kaç milyona gidiyorum ben hiç bilmiyorum. Tabii şu an gazı bıraksanız, arabayı P'ye alsanız hiçbir şekilde durmaz. Hatta R'yi alın, gaza basın bakın. Her boku yapın. Durmaz asla. Hatta bakın şöyle test edeyim size. Şu ön tekerdeki baltalara bakın. Şu an P'de ya araba. Frenlemeye çalışıyor ve baltalar sikiliyor. Bakın gidiyor. Bak D'de. Bak gidiyor. Oğlum bir git duvar ya. Bakın gördüğünüz gibi gri. Basıyorum frene ve gördüğünüz gibi turuncu oluyor. Yani bu da oyunun bilinmeyen bir tane daha özelliğiydi. Bunu da şimdi gösterdim niyeyse. Hemen hız hilesi yapmışken göstereyim dedim. Yani hızımız bayağı inmeye başladı. Yavaştan bir frenleyelim. Dur lütfen dur. Aha bakın arka arka da oldu. R'yi alıp frene basılı tutarsanız bazen arka arka da hız hilesi oluyor. Tabi bununla yarışa da girebilirsiniz. Ve online'a girdiniz, bunu yaptınız bu hileyi. Ondan sonra böyle birine yarış isteği atarsınız. Ondan sonra böyle yaparsınız. Neyse bu videomuzdan da arkadaşlar bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum yazıp like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ananı sikim hız hilesini bozdum. Bay bay.
Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Heart made of glass, my mind.